Kadın özgür bir bireydir. Kendine yeten kadına alışacaksınız. Her türlü şiddete hayır.
Silahla gelme, çiçekle gel.
Kadını şiddetle susturan toplumun geleceğini karartır.
Gözlerini kapama, kulaklarını tıkama, kadına şiddeti onaylama.
Şiddet, karanlık yüreklerin egemen olduğu kör bir kuyudur. Şiddetin olumlusu, iyisi yoktur.
Şiddet dilde başlar. Şiddete sessiz kalma.
Kadına şiddet insanlık suçudur.